Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda kum gibi dağılan kıyır kıyır harika bir muazzam bir şekilde güzel kurabiye tarifiyle geldim. Kurabiyelerimi nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Öncelikle yoğurma kaseme ben mikrodalgada hafif erittim 125 gram tereyağımı. Üzerine 1 su bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Pudra şekerimle yağımı kremamsı bir duruma gelene kadar spatulamla güzelce ezerek karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Çay bardağı ölçüsü 125 milidir. Bütün pudra şekerimi ve yağımı karıştırdıktan sonra üzerine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bütün malzemelerimizi homojenize olacak şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra 1 su bardağı nişasta ilave ediyorum. Nişastamla şöyle de karıştırdıktan sonra un ilavesine geçeceğim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra hemen un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Tarifimizde şeker yok, kabartma tozu yok, vanilin yok arkadaşlar. Bunların olmamasına nazaran gerçekten muazzam bir kurabiye oluyor. Kıyır kıyır. Unumuzu tabii ki kontrollü ekliyoruz. Bunu her zaman söylediğimiz gibi. Elimizle yağlı bir hamur olduğu için elimizin sıcaklığından dolayı tereyağımız erime yapacaktır. Fazla un ilavesi etmeyelim. Toparlamamız zor olacaktır. Sizlere tam ölçü veriyorum. Gerçekten benim tarifimle ve bana güvenerek yaptığınızda saklama kaplarınız, kurabiye kutularınız kurabiyesiz kalmayacaktır. Yapın, deneyin diyorum arkadaşlar. Misafiriniz geldiğinizde evinizde, elinizin altında her zaman için kurabiyeniz hazır olacaktır. Ve gerçekten haftalarca bayatlamayan, kum gibi dağılan harika bir kurabiye tarifi. Gördüğünüz gibi ben hamurumu hemen toparladım. Yağlı bir hamur olduğu için kısa sürede toparlanacaktır. Hemen kontrol ediyorum. Çatlama patlama yapmıyorsa kurabiyemiz, hamurumuz olmuş demektir. Hemen hamurumuzun yarısını yağlı kağıdın üzerine alıp üzerine de bir tane yağlı kağıt kapatıp merdanemle açacağım.
Ben bugün kurabiyemi hafifçe ince tuttum arkadaşlar. Bisküvi tarzında olsun diye. Bu şekilde yaptığımızda yeğenlerim geldiğinde aralarına çikolata sürüp ikisini bir araya yapıştırıp öyle yemeği sevdikleri için sizler biraz kalın da yapabilirsiniz. Veya merdaneyle açmayıp elinizde şekil verebilirsiniz. Açtığım kurabiyemi hemen çatal yardımıyla çizikler atıyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ilden? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak edenler için ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan sizlere kucak dolusu selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi çatalla çiziklerimizi attıktan sonra etrafını düzeltmek için rulet yardımıyla keserek fazlalıklarımızı kenara alıyoruz. Aldığımız parçalarımızı tekrar açarak kurabiyelerimizi yapacağız arkadaşlar. Ben bugün iki çeşit yaptım. Kenarlardan çıkardığım parçaların içerisine kakao ilave ettim. Yarısını da kakaolu yaptım. Bir hamurdan iki çeşit kurabiye yapabilmenizi göstermek istedim. Hemen rulet yardımıyla parçalara bölüyorum. Kenarları küçük kaldığı için hemen onları alıp tekrar yoğurma kabıma geriye alıyorum. Hemen kestiğimiz kurabiyelerimizi yanıma yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıp hamur kartımla alarak, gerçekten hani çiğsini bile böyle pişmeden bile almaya korkuyorsunuz arkadaşlar. Daha bu şekilde bile gerçekten çok çabuk kırılgan, dağılan bir kurabiye oluyor. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta sayfama göz atarsanız birçok tarif var. Sevdiğinizi oradan bakıp yapabilirsiniz. Büyüklerini böyle kenara kesip küçültüp aynı boyuta getirebiliriz. Gördüğünüz gibi ben kurabiyelerimi bitirdim. 170 derece ısınmış fırında 10-12 dakikada pişecektir. Hafif pembeleşmesi yeterlidir. Kurabiyelerimiz pişerken biz kenarlarından çıkardığımız parçaların üzerine bir tatlı kaşığı kakaomuzu ilave ettikten sonra güzelce yoğuracağız. Kakao hamurunuzu kurutacak olursa arkadaşlar burada elinizi suyla ıslatarak kıvamını ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim hamurum hazır oldu.
Bu sefer de elimizde yuvarlayarak çay bardağıyla şekil vererek böyle yapmayı tercih ettim. Bir hamurdan dediğim gibi iki çeşit kurabiye yapıp kavanozlarınızı doldurun. Elinizin altında çayınızın, kahvenizin yanına misafirlerinize muazzam bir şekilde kurabiyeler ikram edebilirsiniz. Kakaolu kurabiyelerimizle de gördüğünüz gibi bardakla şekil verip yağlı kağıt sermiş olduğum yanımdaki tepsime hemen onları da diziyorum. Ve gördüğünüz gibi benim kurabiyelerim bitti. Son kurabiyemizde de sizi de yapalım. Sizinle beraber yapalım. Gördüğünüz gibi neredeyse iki tepsi kurabiye elde ettik. 170 derece ısınmış fırınımıza hemen bunları da veriyoruz ve gördüğünüz gibi benim kurabiyelerimin ikisi de pişti. Sizlere hemen iç dokusunu, kıyırlığını göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır arkadaşlar, bakar mısınız? Muazzam oldu, muazzam gerçekten. Bana ve tariflerime güvenerek gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Hemen kakaoluyu da size göstereyim dağılmasını. Gördüğünüz gibi dediğim gibi kum gibi dağılıyor. Hemen servis tabağıma alıp hepsini toparlıyorum. Sizler kurabiyemin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizi de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Emeğimize saygı olarak küçücük de olsa bir yorum yaparsanız bizlerin daha çok kitleye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın değerli takipçilerim. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.